Her türlü, her haliyle güzel. Aşk olsun. Ee, ne konuştunuz bakayım? Kimle? Taylan'la mı? Hı hı. Hiç. Hiçbir şey. Yani bak bana yalan verme. Ama hani güvenebilecektin? Hayatım, bunların sana güvenip güvenmemekle hiçbir alakası olmadığını ne zaman anlayacaksın acaba? Ben sadece seni korumaya çalışıyorum. Ben kendimi korurum, sen merak etme. Hmm, gördük senin kendini nasıl koruduğunu. Yani neyse. Bir tanem bak. Ben Taylan'ın gözündeki öfkeyi bu yaşta
Evet. Evet. Kimler var kimler yok kanalımızda.
O yüzden isim
Merhaba kardeşim, hoş geldin. Sağ ol, iyi olmaya çalışıyoruz.
Ben senin iyiliğin için konuşuyorum.
Artık kötü değiliz diyoruz.
Arama mesafeyi koru. Dikkat et.
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar.
Var bir bildiğim işte, ben de boş bir şey söylemiyorum yani.
Recep İvedik fan. Kardeşim destek oluyor musunuz? Kanalda uzun videolarımızı izliyor musunuz? Hoş geldiniz. Welcome. I'm from Turkey. Why not my pop nice.
Ee, bana mı gidiyorsun şimdi? Ne kesin, deli misin? Baksana çok güzel bir elbise. Ben de beğendim.
Abi canlı yayın aç. Abi canlı yayın aç. Elif hoş geldin kardeşim, merhaba. Abi canlı yayın aç. Başımın etini yediler. Açtık aha da size canlı yayın. Hoş geldin Elif.
Mutluluğumu hak ediyorum. Evlendim.
Derdimi kim nereye desem,
İstiyorum. Amin.
başım alıp nereye gitsem vay vay.
Güzelim.
Bu dert beni öldürecek. Candan mı yardan mı geçsem vay vay vay. Teşekkürler Recep İvedik fan. Sağ ol kardeşim. Zaten işimiz komedi olmasa kim izler bizim videolarımızı? Derdimi kimlere desem, başım alıp nereye gitsem vay vay.
Tamam bakıyorum.
Bu dert beni öldürecek. Candan mı yardan mı geçsem vay vay. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yaralıyam, yaralıyam, Ben bir bahtı karalıyam oy oy oy.
Ben çok
Bu dert beni öldürecek. Candan mı yardan mı geçsem ay oy oy. Bu dert beni benden etti.
Alışabildiniz mi halı bey konağa?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler.
Tabii hızlı Bir de burası bayağı
Yaralıyam, yaralıyam. Ben bir bahtı karalıyam oy oy.
Uyum sağlama konusunda hiç zorluk çekmeyeceksiniz.
<clears throat> Bu dert beni benden etti.
Wow.
Ben deliyem belalıyam oy oy.
Nasıl uyum sağlamışsınız? Teşekkür ederim ama sizin ışıklarınız.
Yaralıyam, yaralıyam.
Tanıştığım bir hanımefendiden bunu Az bir kulak.
Ben deliyem belalıyam vay vay vay. Bam. Yeni gelenler hoş geldiniz. üç bin altı yüz tane video var arkadaşlar kanalımızda. Desteklerseniz mutlu oluruz. Desteklemezseniz de canınız sağ olsun. Ne diyeyim artık. Bu saatten sonra atı binen Üsküdar'a geçmiş.
Sizden geldiğini
Ama desteklerseniz de mutlu oluruz.
O kadar çok severim ki.
Bu dert beni benden etti. Ben deliyem belalıyam oy oy oy.
Ayrıca iki tarafından birini yanımıza çekmemiz iyi olur diye düşündüm.
Yaralıyam,
Ben çok iyi bilirim.
yaralıyam.
Ayağını denk al. Sakın
Samsunluyum kardeşlerim, Samsun. Çarşambalıyım.
Bir de seninle uğraşmayalım. Abla ne diyorsun ya? Çok iyi biliyorsun ne dediğimi. Açtırma ağzımı daha fazla. Tamam Ferman.
Yaralıyam. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. üç bin altı yüz tane YouTube'umuzda, kanalımızda videolar var. İzleyip desteklerseniz mutlu ve mesut oluruz. Değişik videolar da gelecek. Hep böyle videolarla gitmeyeceğiz arkadaşlar. Kınayı getiren ey, tıran ey, parmağın batıran ey, Ceben alirem, misafirem, tıran ey, koynunda yatan ey misafire, misafire, koynunda yatır anne, koynunda yatır anne. Yaz söylemiyoruz arkadaşlar, yaşım var. Nazar değdiriyorlar. Ra, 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 ra. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Bedirhan Gökhan, Zeynep. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Ray, ra, ray, ray, ra. Özel sorular sormayalım Ronaldo. Ra, ray, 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 ray. Ra, ray, ray.
Zilini açmıyor. Yok mu bunun kayınvalidesi?
Hmm, ray, ra, ra. Teşekkürler Zeynep Yıldırım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Samsun Çarşamba'dayım kardeşlerim. Evet, Karadeniz. Yeni gelenler merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar üç bin altı yüz tane videomuz var. Uzun videolarımızı izleyip desteklerseniz kanalımız daha hızlı bir şekilde büyüyen bir kanal olacak. Mustafa Akdemir. Kardeşim özel soru sormazsak. Mekin hoş geldin. Merhaba. Yeni gelenler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar özel hayatımı sormazsanız rica ederim sizden. Çünkü özel özeldir. Belki bir sağlık sorunum vardır. Belki oruç tutuyordum veya tutamıyorumdur veya bazı günler tutabiliyorumdur. Özel sorular sormayalım arkadaşlar. Yayınımız beni araştırmak değil. Aklınızda ne yapıyorsunuz? Neler, nerelisiniz? Aboneleşme yayını yapıyoruz. Burada ben yayın açıyorum. Yayın açmama ihtiyacım da yok normalde de açıyorum. Sen moderatördün zaten Mekin. O akşam geldin gittin, moderatördün zaten. Yeni gelenler hoş geldiniz. Allah kabul etsin kardeşlerim. Oruç tutanları Allah kabul etsin. Ben şu an özel sebeplerden bazen tutabiliyorum, bazen tutamıyorum. Fatıma hoş geldin kardeşim, merhaba. Arkadaşlar uzun videoları izleyip kanalımı destekleyebilirsiniz. üç bin altı yüz tane videom var. Şu bana ne diyen Azime Tufan atın arkadaşlar. O zaman gelme kardeşim benim kanalıma. Azime'ye atın. Bana ne demiş orada bak. Bak bak bak. Bak. Dünkof'a bak. Dünkof. Dünkof Morgan. Azime Tufan bana ne demiş. Atın arkadaşlar Azime Tufan'ı. on dakika, on dakika at. Bedirhan Gökçe oruç tutu, oruç tutu, tutuyor mu? Kardeşim özel insanın özel hayatındaki bazı şeyler sorulmaz diye düşünüyorum ben. Sence fikrin nedir?
Tutuyorsak kendimize. Ama tutarsak iyi olur. Hem sağlık yönünden hem manevi yönden orucun çok faydası var. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ben tutamıyorum arkadaşlar bugün. Özel sorunlarım var. Onun için tutamadım bugün. Yarın da işbaşı yapacağım. Ağır işim. Ama elimden geldiği kadar tutmaya çalışıyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Zeynep Yıldırım, oyun videolarım gelecek kardeşim. Ama e, dikey çekebiliyorum şu anda. Attım bir iki tane. Yatay atmamız lazım. Telefondan izleyebiliyorum da bilgisayardan, televizyondan izlediğin zaman dikey gözüküyor, olmuyor, hoşuma gitmiyor. Dikey çektim, telefondan izleyebiliyorum ama telefondan, bilgisayardan ve YouTube'dan, televizyondan izlersen dikey oluyor, hoş görüntü olmuyor bence. Ama güzel yani. Oyun videoları çeksek daha çok izlenir. Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalım hızlı bir şekilde büyüyen bir kanal. Onun için artık beni destekleyin yani. Ben de bakın isteksiz yayınlar açıyoruz. Bu sefer hoş görüntü de olmuyor. Hoş muhabbet, sohbet de olmuyor. Enerjimiz de olmuyor haliyle. Abi bugün desteklemişler ama altı bin aboneye göre çok az destek yani. altı bin aboneyiz. Şu an yirmi dört kişi var.
Çıkamazsın efendi.
Canlı yayın isteyerek açmıyorum yani. Canlı yayın açacağıma Suhors'larla uğraşırım. Videolarla uğraşırım yani. Boş vakit geçirmenin bir anlamı yok burada.
Daha mı önemli?
Ama siz desteklerseniz, kanalı hızlı bir şekilde büyütürseniz canlı yayın açarım. Herkes burada aboneleşir birbiriyle.
Onları mı özledin?
E, abone yapar birbirine. Ondan sonra Zeynep görüşürüz kardeşim, bay bay. E, aboneleşir, insanlara faydamız olur.
Kardeşine işlerle uğraşma. Bak, bak Allah.
Profil foto kaçıncı yılın diyor.
Çok merak ediyorum. İyi.
Benim mi Zeynep?
Annelerinin sözünden çıkmazlar.
Benim profilimdeki fotom mu kaçıncı yılım?
Hele kavga edeceğiydi. Öyle şeylerin peşinde falan koşturmazlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhaba.
İyi bir kızsın sen, değil mi? İyiyim. Ha? Onlar değil. Öyle bir kına gecesi olacak ki herkes böyle gıptayla bakacak sana.
Profil fotom beş seneki veya dört seneki önceki fotoğrafım. Beğendin mi Mekin?
Ben bile hayal etmemiştim diyeceksin. Gerçekten mi?
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Gerçekten bak, o gün geldiğinde göreceksin.
Arkadaşlar oyun videoları çekip atıyorum işte, yavaş yavaş başladı. Çok mu güzel Mekin? Sen kaç yaşındasın? Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba.
Oo, nerelisin? Seninki orijinal mi resmin? Resmin orijinalsa güzel bir şeye benziyor. Ama tam göremiyorum. Küçük olduğu için. Sağ ol Hatice Eriş. Teşekkürler kardeşim. Maşallah çekin de nazar bari değmesin. Zaten zor duruyoruz ayakta. Milletin gözünden, nazarından sakınalım. yirmi üç ise hem genç gösteriyor hem de eyvallah. Ceren, izledin mi bugün videolarımı? Ceren'cim izledin mi şekerim bugün videolarımı acaba? Ha, ne bileyim. Mekin niye koydun adını ya? Mekin ne ismi yani? Mekin. Yabancı mısın sen? Ankaralıyım dedin de unutmuş olabilirim. Kaç bin kişiyle görüşüyorum ben burada biliyorum Mekin. Yok Elif Benzin, hoş geldin kardeşim. Mehin ismim. Ha, Mehin. Kim koymuş kız? Bir yabancılık var. Mahmut al sana kalp, al sana bomba. Fatıma hoş geldin. Aynen Mehin.
Abla ne oluyor?
Mehin. Allah Allah, ben ilk defa duyuyorum ya. Kaç yaşındayım, ilk defa Mehin diye bir isim duyuyorum. Anne baba yabancı mı ne? Birileri yabancı mı? Mehin. Mehin. Nereden gelmiş aklına? Kimin aklına gelmiş? Değişik bir isim. Sağ ol Fatıma. Arkadaşlar şu moderatörler bir şey yapsın bakalım. Bugün videoları, uzun videoları izleyen oldu mu? Elif Benzin, uzun videolarımı izledin mi? Destek verdin mi kanala? Bakalım. Dürüst, samimi bir şekilde arkadaşlar. Veya vermiyorsanız niye e, destek vermiyorsunuz bu kanala?
Pardon. Aksine düşünmek benim aptallığım.
Nasıl ilerleyeceğiz biz? Nasıl olacak yani bu işler?
Çok affedersin. Sence?
Bedirhan, benim yaşım var kardeşim.
Hem bence artık kına amacına ulaştı sayılır.
Daha yirmi üç yaşındayım.
Patladı patlayacak.
İki tane video izledim veya dokuz. Abi her gün iki tane video izledim veya dokuz.
Tesirli perdeden
İki tane video, kaç saatlik video izlediniz? Daha çok destek vermeniz lazım. Moderatörler veya buraya gelenler.
Peki tam olarak bir amacın var mı?
Ceren, muhabbeti bırak da bir sorduğum soruya cevap verir misin acaba?
Çalışıyorsun.
Her gün video izleyeceğim diyorsun diyorsun.
Doğru. Sen her şeyi dolu dolu yapıyorsun. Neymiş buradaki amacın?
Moderatörler burada işini bilmiyor herhalde ya. Vallahi sizi atacağım moderatörlükten ya. Ceren, hele sana acayip gıcık oldum bak. Atacağım seni şimdi.
Çok Olmuş gibi durmuyorsun. Acaba istediğin şeyleri mi denesek?
Arkadaşlar moderatörler burada.
Tek bir şey istiyorum şu sıralar.
Neymiş?
Mehin, Mehin tuhaf geldi ismim bana ya. Kusura bakma ama beğenemedim ismini. Yanlış anlama ama Mehin diye bir isim bana yani tatlı bir isim gelmedi.
Bir an önce bu evden çekip
Veya ben anlayamadım isminin anlamını. Anlamsız geldi bana. Kusura bakma. Seni üzdüysem. Ceren neye cevap verdin?
Üzgünüm. Ama bu durumda bayağı kalıcıyız gibi duruyor.
Bedirhan. Bedirhan ne yirmi üçü kardeşim, çok büyüğüm ben.
Sıra bende.
Arkadaşlar bakın o yayınlar düzelmezse ne canlı yayın ne şey açmayacağım yani ona göre.
Anne.
<laughs> Tıraş yaptığım zaman yakışmıyor bana fazla. Böyle kirli sakal daha çok yakışıyor meyin. Tıraş olduğum zaman fazla yakışmıyor. Böyle daha çok beğeniyorlar.
Aşkım.
Az biraz daha kısa olsa iyi ama olsun, yapacak bir şey yok.
Niye hayatım? Ya kına içinse önce böyle onun fikri.
Sen ne yapıyorsun Mehin Ankara'da?
Benimle olduğun ve beni unutmadın. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Anladım Ceren'ciğim. İzleyin ama arkadaşlar bakın. Sizin desteğinize niye ihtiyacımız var? Kanal para kazansın, yatırım yapacağız. Oradan da kanalı büyüteceğiz yani. Yoksa nasıl e, büyüteceğiz? Arda boş boş yazı yazma kardeşim. Arda'yı atın arkadaşlar on saniye. Bakmayın böyle yazanlar arkadaşlar on saniye hemen atın kanaldan. Tekrar ederse böyle boş yazıya atın gitsin. Benim öyle insanlara ihtiyacım yok.
Cansın.
Moderatörler ayık olun ya. on saniye hemen çakın.
Benim de kendime göre var.
Yani öyle şeyleri sevmiyorum. Siz beni öğrenemediniz mi hala?
Ee, düğün için heyecanlı mısın?
Benim yayınım böyle gelip de insanların kalitesiz bir yayın değil. Bizim yayınımız dertleşme, sohbet, aboneleşme. Abone ihtiyacı olan abone alma yayını, sohbet, muhabbet. Morali bozuk moralini yerine getirme yayını, dertleşme yayını, o yayını bu yayını. O da sıkıcı olacak şekilde biraz bir teselli veririz o kadar. Bir teselli Bir teselli ver. Abi kusura bakma ama diyor. Zamanım çok olmuyor çünkü kardeşlerim hasta ve beş kardeşiz biz yandan bir yandan dört kişi kardeşim.
Şey mi?
O, o...
Ben. O kaküllü ufak.
Anladım anladım Fatıma, sıkıntı yok kardeşim.
O kadar derin.
Tamam Ceren, görüşürüz.
Ne demek yani kardeşim değil mi? Öyle işte ben diyorum. Hani seninle biraz moral destek olsun.
Hayır anlamda artık kendini bayram
Ya zaten babam da kaynaşmamızı istemiyor mu? Tamam, çok zekice bir fikir.
Tamam istiyoruz. Ne alaka şu an Sultan?
Gidiyoruz.
Sultan.
Buyurun. Günaydın komşu kardeş. Hayırdır sabah sabah?
Sultan.
Yok yani çüş. Sizin orada günaydın böyle mi diyorlar? Çok tatlıyım. Kendin duş.
Şu ışığı açtığımız şeylere bak.
Kim çıktı o? İyi bu denk gelir. Bay bay. Anneciğim günaydın.
Oo, kimler var kimler yok. Oh my god. Amanin amanin amanin.
Ne gibi?
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Ay yanakların kırmızı kırmızı olmuş.
Oğlum iki saatten beri canlı yayın aç, canlı yayın. Açtık, kimse yok. Mehin nerede Mehin? Mehin. Mahin. Nerede bizim? Soru soru açtı.
Saçmalama abla.
Mehin. Mahino. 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 Hah. Sen neredesin şimdi? Senin bu resimler gerçek mi Mehin? Mekin. Mekin.
Aynı babana benziyorsun. O da böyle bir numaralar çevirirdi.
Kaç abonem var Mehin?
Marul marul olurdu. Ne babası, o nereden çıktı şimdi ya?
Bizi sevdin mi?
Babanla konuştun mu sen? Hayda. Anne niye konuşayım babamla sabah sabah sen?
Adımı yok yok, güzel güzel de şey olamadı yani. Hani Mehin.
Demeye bayılır.
Duymadığım isim herhalde. Belki oradan e, şey oldu. Niye gidiyorsun canım? Allah Allah.
Al, Çıkar mısınız odamdan?
Mekin.
Tamam. Sinirlenmene gerek yok. Biz çıkalım.
Aa, Azerbaycan'da mısın?
Bu arada burada olan
Bir haftalık tatile gittin Azerbaycan'a. Nasıl gittin? <clears throat> Mekin. Kapıyı kapatalım. Soğuk soğuk. İnternet çekmiyor galiba, donuyor diyor. Aha, internet bir ara gitti ya. Askeriye bölgede oturuyoruz. Anasını satayım.
Odamda biraz konuşsak
Zengin misin kız? Mehin o zaman. Azerbaycan'a ne- nasıl gidiyorsun? Azerbaycan'da kim var?
Zenginsin o zaman.
Gel.
Mehin.
Anne, beni görmek istemişsin.
Zenginsin. Sende para var. Sende para var.
Anne bak bugün aramızda gerginlik yaşansın istemiyorum.
Evet. Kanalımızın
Ben ne dersem diyeyim, sen kararından vazgeçmeyeceksin.
o ne Targavı ne?
Anlaşıldı.
Yani neden Azerbaycan'ı seçtin?
Ha bak, ben sana bunu vermek istedim sadece.
Allah Allah. Tamam, maksadın ne yani? Azerbaycan'a gitmenin bir maksadı olması lazım. Başka şehir mi bulamadın?
Aç bak bakalım.
Bir teselli ver, dırıt, bir teselli ver. Almanya'ya geleceğim. Geleceğim de ileride ya. Araplardansınız başka bir şey. Onu anladık Mehincim.
Bu ne oluyor anne?
Yani oraya gitme bir sebebin olması lazım. Ajan mısın kız yoksa?
Oğlum tahmin ettiğim gibi. Unutmuşsun. Ama ben unutmadım. İlk yaptığım Cin'iydi oğlum. İlk göz ağrım onu kırınca dağılan parçalarını bir araya getirip topladım ve sakladım.
Eski defterleri açmaya karar verdi demek.
Biraz, biraz yatayım ben ya.
Benim başka şansım kalmadı. Oğlum yıllar önce yaptığı hatayı yine yeniden kadınla yapınca
Hamekin. Hamehin. Gel gel. Yaş yaş.
canın yanıp da pişman olduğunda ben yine burada olacağım. Senin yanında. Sadece bunu bilmeni istedim. O kadar.
Kız beş bin lirayla Azerbaycan'a mı gidilir Allah rızası için?
Bir anne olarak benim boynumun borcu sana bunları hatırlatmak oğlum.
beş bin lira Azerbaycan'a yetiyor mu?
Bu dünyada senin mutluluğunu benden daha çok isteyecek hiç kimse yok.
beş bin T L para değil ki bu devirde. <laughs> Güldürme beni değil.
Ama sen yine yanlış bir kadınla evlenirken benim de susup oturmamı beklemeyeceksin herhalde.
Biz mutsuz olalım. Senin dizlerinin dibinden ayrılmayalım diye.
altmış dokuz tane Hemen.
Ben de seni vuramadım.
Karnınız doyduysa oturalım mı? Çok güzel hareketler iki Yeni bölümüyle bu akşam Star'da.
Neredesin Mekin? <clears throat> Azeri. <coughs> Azerbaycan.
Güvenle edebileceğin kreşler istiyorsan. Hem sandığa, Türkiye'nin gücüne güç katmaya.
Oğlum yayın aç, yayın aç. Kimse yayında yok.
Adil, eşit belediyeler için.
Nerede bu millet? Nerede bunlar?
Her şey etkileyebilir bizi. Bir sokak, bir bina, küçük bir çarpışma. Etkileniriz. O da dünyaya aynı iyilikle birlikte el ele verir. Geleceği iyi yönde etkilemek için çalışırız.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Nerede bu bizim millet ya? Bizim eski elemanlar nerede abicim? Moderatörler nerede bizim? Kimse yok mu?
Yani uğraş didin, dünyanın iyiliğini yap. Sonra neymiş?
<laughs>
Sütaş'ın harika dünyasından gelen doğal lezzetlerle aynı sofradayız.
Kimse yok herhalde.
Bu Ramazan'da da gönül gönüle yan yanayız. Türkiye için iftar, Sütaş için iftar vakti.
L'Oreal Paris'ten yeni panorama maskara. Panoramik hacim etkisiyle gözlerin daha büyük görünüyor. Ve